Merhaba. Eskişehir Hayvanat Bahçesi Şube Müdürlüğü olarak e, bu salgın döneminde eğitim ve etkinlik faaliyetlerinde insanları bir araya getirmekten e, sakındığımız ve çekindiğimiz için sizlere e, bu kuşların önemli göç zamanında e, göçün yapıldığı önemli sulak alanlara gidip sizlere buralardan videolar çekip videolarla e, kuşlarla ilgili ufak ufak küçük küçük önemli bilgiler ve detaylar paylaşacağımız videolar hazırlıyoruz. Bugün de Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde bulunan Balıkdamı Yaban Hayatı Geliştirme Sahası sulak alanında bulunmaktayız. Bu sulak alan otuz bin hektardan oluşmaktadır. Sulak alanı Sakarya Nehri besliyor. Sakarya Nehri'nin oluşturduğu taşkınlar e, bu sulak alanın ayakta durmasını sağlıyor. Sulak alanda hem yerli kuşlar için hem de göçmen kuşlar için çok önemli bir e, konumda bulunuyor Eskişehir adına. E, göçmen kuşlar iki farklı şekilde göç ediyorlar. Büyük kuşlar, büyük geniş kanatlı kuşlar süzülerek göç etmeyi tercih ederken e, kıyı kuşları ve ötücü kuşlarsa aktif göç denilen sürekli devamlı e, varılan e, gidilecek noktaya varıncaya kadar uçarak göç etmeyi tercih ediyorlar. Bu alanda iki farklı göç eden kuş türleri için de son derece önemli bir nokta. Uzakta gözüküyor. Birazdan size oraları da çekeceğiz. Uzakta pelikanlar ve flamingolar var. Onların yanında kız kuşları var. Ee, muhtemelen buradaki gözüken flamingolar genç bireyler. Burada üreyen flamingolardan da olabilir veya göç esnasında burayı konaklama yeri olarak tercih etmiş. Şu an besleniyor, dinleniyor olabilir. Yarın öbür gün göçüne tekrar devam edecek bireylerden olabilir. Ee, balık damında birkaç önemli detaydan bahsetmek istiyorum size.
Burası bin dokuz yüz doksan dört yılında yaban hayatı koruma sahası olarak ilan ediliyor. Daha sonra iki bin beş yılında yaban hayatı geliştirme sahası sulak alanı olarak ilan ediliyor. Burada avcılık yasak. Ee, yasak olmasına rağmen kuşlar rahatsız edilmiş. Alanda dolaşırken çok sayıda fişek gördük. Maalesef kuşlar burada rahat edemiyor gözüküyor. Bizden de son derece ürküyorlar. Biz de onları oldukça ürkütmeden son derece dikkat ederek, e, bu kuleye, kuş gözlem kulesine geldik. Buradan onları sizlere göstermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da alanı ta-, e, tanıtmaya çalışıyoruz sizlere. Şu an arkamda gördüğüm yaklaşık bir otuz kırk civarı kuş türü var. Daha önceki yapılan çalışmalara göre alanda iki yüz on kuş türü bul-, bulundu, tespit edildi. Bu rakam mevsimlere göre değişkenlik gösterebiliyor, azalıyor, artıyor. Bazı rastlantısal türler de giriyor bazen içeri, işin içine. Ee, sözümün başında da söylediğim gibi iki şekilde göç ediyor kuşlar. Bunlardan, e, süzülerek göç edenler büyük kanatlı olanlar. Mesela pelikanlar var ileride. Akbabaları gördük gelirken buraya. Akbabalar da süzülerek göç eden kuşlardan. Çok büyük, e, gövde hacmine, uzun kanatları olması nedeniyle aktif olarak göç edemiyor. Sürekli göç edemiyorlar bunlar. Döne döne süzülerek yerde oluşan sıcak hava akımlarından birinden yükselip ondan sonra tekrar aşağı inip diğer hava akımına kapılıp tekrar yükselip yoluna devam ederek göç edebiliyor bunlar. Ee, Mısır akbabaları vardı geçtiğimiz alanlarda. Biz de Eskişehir Hayvanat Bahçesi olarak, e, birkaç hafta önce bir yaralı Mısır akbabası gelmişti bize. Bulgaristan'da, e, uydu vericisi takılmış bir bireydi. Bize ulaştı Bulgar ekibi. Daha sonra biz de hayvanın, e, milli parklarla beraber alandan alınmasını ve üretim rehabilitasyon merkezimizde veteriner hekimler eşliğinde tedavisini gerçekleştirdik. Bulgar ekibiyle iletişime geçtik. Daha sonra hayvan sağlığına kavuştuktan sonra tekrardan hayvanın ürediği, yuvasının bulunduğu mekana gidip hayvanı orada doğasına özgür bıraktık. Ee, henüz o da Türkiye'den ayrılmamış. Halen yuva bölgesinde bulunduğu bilgisini alıyoruz üzerindeki, e, uydu vericisi sayesinde.
Evet.
Süzülerek göç eden kuşlar gündüzleri göç etmeyi tercih ediyorlar. Bunun sebebi de yerden çıkan sıcak hava akımının daha faydalı bir şekilde kullanmak. Ee, kuşların birçoğu da gece göçünü tercih ediyorlar. Bunlar genellikle aktif göç eden kuşlar. Yani kıyı kuşları, su kuşları ve ötücü kuşlar. Bu alanda da mesela söğüt bülbülleri yaşıyor. Ee, son derece saygı duyulması gereken bir iş başarıyorlar aslında. Bu söğüt bülbülü bir parmak kadar bir kuş. Bunun ağırlığı on gram, on iki gram arasında değişiyor.
Bu on gramlık kuş tam tamına on üç bin kilometre yol kat ederek buradan, Türkiye'den Afrika'ya kadar gidiyor. Muhteşem bir iş başarıyor aslında on gram ağırlığa rağmen. Hiç durmadan aktif olarak geceleri yol alıyor. Gündüzleri ise bazı uygun gördüğü konaklama yerlerinde durarak kendine besin takviyesi yapıyor. Vücudunda bulunan yağ miktarını arttırıyor. Yani kendisine yakıt tasa-, yakıt sarfiyatı yapıyor ve yoluna devam ediyor. Onun haricinde bir örnek daha vermek gerekirse, dünyanın en uzun mesafe kat ederek göç eden bir kuşu var. Bu kuşun ismi kutup sumrusu. Bu kuş her sene Grönland'dan Antarktika'ya kadar yaklaşık seksen bin kilometre uçuş gerçekleştirerek muhteşem bir başarı elde ediyor. E, bu yapılacak olay yani her hayvanın yapabileceği bir şey değil. E, aktif göç edebilen bir kuş bu da, bu sumruda. Bu göçün tamamını da okyanus ve denizler üzerinden gerçekleştiriyor. seksen bin kilometre havada yol kat ediyor. E, şu anda buranın suyu epey bir miktarda azalmış durumda. Bu su azlığı kıyı kuşlarını buraya çekiyor. Onlar daha kolay besleniyor suyun az olduğu, sığ olduğu kısımlarda. Kuşun yoğun olduğunu görüp sevinebiliyoruz. Fakat bu aslında bir alarmdır. Hani bize verilen bir mesajdır. Bu kıtlığa doğru, su kıtlığına doğru gittiğini gösteriyor bu alanın. Ee, su seviyesi azaldıkça derin su isteyen su kuşları buradan gidiyor. Kıyı kuşları burayı tercih etmeye başlıyor. Burası yerli türler için çok önemli bir yer. Bir o kadar da göçmen kuşlar için de çok çok önemli bir yer. Onların e, yolculuk esnasında durup konakladıkları bir yer aynı zamanda. İler, ilerleyen noktalarda flamingolar ve pelikanlar gözüküyor. Çekimlerimizin aşama, diğer aşamalarında onları sizlere göstereceğiz. Burada üreyen pelikanlar ve flamingolar da var. Onlar yılın belirli zamanlarında buraya yerleşik olanlar da geliyor. Göçmen olarak göç esnasında konaklayan bireyler de oluyor. Buraya şu an gördüğüm kadarıyla gençler kalmış durumda burada. Onlar da birkaç zamana buradan yolculuklarına devam edecekler Afrika kıtasına doğru. Şu an bütün kuşları beslenirken büyük bir telaş halinde görüyoruz. Bu telaş onlar için çok önemli. Ee, doğru zamanda doğru yerde olmaları gerekiyor göçmen kuşların. Vücutlarında normal zamanlarda yüzde üç ila yüzde beş arasında yağ biriktiren bu kuşlar göç zamanı yüzde kırk beşe kadar yağ oranını arttırmak zorundalar. Bu yağ onların bir nebze yolculuk esnasındaki yakıtı olarak da görebiliriz bu yağ kısmını.
Balıkdamı'nın e, kuzey tarafına doğru yolculuğumuz devam etti. Burada e, birikinti olmuş bir alan gördük. Yaklaşık sekiz on tane genç birey flamingo var. Burada şu an dinlenme davranışı sergiliyorlar. Muhtemelen göç aşamasında olan kuşlardan. Burada bugünü dinlenerek geçiriyorlar. Daha sonra beslenecekler ve yarın belki öbürsü gün dinlendikten ve e, gerekli besini vücuduna aldıktan sonra göç yollarına Afrika'ya doğru devam edecekler. Görmüş olduğunuz nehir Sakarya Nehri. Bu nehir Çifteler ilçesinden doğuyor. Şu an bulunduğumuz Sivrihisar ilçesinden de geçmektedir. Nehir, e, Balıkdamı yaban hayatı geliştirme sahasını taşkınlarıyla beraber beslemektedir. Fakat e, birazdan sayacağım sebeplerden dolayı nehir hem kurumakta hem de kuruduktan sonra da oluşturduğu taşkınların alanda yayılamaması sebebiyle alan iyice kuraklık görmektedir. Buralar önceden hep sulak alandı. Kıyı kuşlarına ve su kuşlarına ev sahipliği yapıyordu. Fakat şu an görmüş olduğunuz gibi tamamen kurumuş toprak mevcut. Su kuşları ve kıyı kuşları da artık burada barınmıyor.
Merhaba, şu an Balıkdamı Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'nın batı kısmındayız. Burası Ahiler Köyü'nün giriş kısmına üç dört kilometre uzaklıkta olan bir yer. Balıkdamı Yaban Hayatı Geliştirme Sahası sulak alanında başlangıç kısmı diyebiliriz burası için. Ee, görüntülerde de göreceğiniz üzere burası şu an tamamen kurumuş. Eskiden sulak alan olan kısımda çekim yapıyoruz biz. Maalesef buradaki su tamamen bitmiş. Bunun birkaç sebebi var. Bu sebeplerden bir tanesi küresel iklim değişikliği, mevsimlerin e, normalinde gitmemesi, normalden fazla sıcak olması. Bütün bunlar buradaki buharlaşmayı arttırıyor. Bu hal böyle olunca da e, buradaki kıyı kuşları, su kuşları farklı bir yer arıyorlar kendine. E, buradaki kuraklığın diğer sebebi ise diğer çekimlerimizde göreceğiniz üzere e, alanda yoğun olarak şeker pancarı ve mısır tarımının yapılması. Şeker pancarı ve mısır tarımı e, yoğun su tüketen bitkiler. Alanda yapılan e, sulama sisteminin de tamamen e, fıskiye sistemiyle oluşmuş olması. E, buradan suyu çekiyorlar. Bütün buradaki su zamanla azalıyor. Buradaki kıyı kuşları ve su kuşları da alanı terk etmek zorunda kalıyorlar. Şu an Balıkdamı Yaban Hayatı Geliştirme Sahası sulak alanının etrafındaki tarlalardan bazılarının yanındayız. Ee, güneş en tepede, sıcağın en fazla olduğu zaman ve doğal olarak da buharlaşmanın en fazla olduğu zaman şu an. Ama bütün tarlalarda şu an fıskiye ile sulama yapılıyor. Yapılan sulamanın yüzde ellisinden fazlası hiçbir işe yaramıyor. Bu suyun tamamı da arkamızdaki balık, Balıkdamı Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'ndaki sudan çekiliyor. Hal böyle olunca da kuraklık ve kuşların buradan yok oluşu başlıyor.